En iyi oyuncu, en kötü oyuncu,
Tabii ki Osimhen. Kerem Demirbay, Cuesta.
en büyük sürpriz,
yüz milyon değeri olan transferimiz tabii ki.
en büyük hayal kırıklığı,
Beşiktaş kupa maçı, Süper Kupa maçı.
en iyi transfer,
Tartışmasız Osimhen. Farkındaysanız üç sorunun cevabı da Osimhen.
en kötü transfer,
Cuesta tartışmam bile. Jelert de olabilir ama Cuesta birinci sırada.
en iyi maç,
Kadıköy'de oynanan ilk derbi üç bir. Sezonun bence en iyi maçı.
en kötü maç,
Lig bazında değil mi? Ligde deplasmanda kaybettiğimiz Beşiktaş maçı.
yılın teknik adamı, yılın en kötü teknik adamı,
Tartışmasız Okan Buruk. Ya bunu söylemek için filozof olmaya gerek yok. Jose Mourinho.
Galatasaray dışında yılın en iyi futbolcuları, Arda Turan mı Emre Belözoğlu mu?
Rafa Silva, Romulo. Teknik direktör olarak soruyorsunuz değil mi? Arda Turan tartışmasız.
İnter mi P S G mi?
Hakan Çalhanoğlu için tabii ki İnter.
Jose mi İsmail mi?
Fenerbahçe bazında soruyorsanız İsmail Kartal. Dünya çapında ise tabii ki Jose.
Fatih mi Okan mı?
Fatih Terim tartışmam.
iki bin Galatasaray mı? iki bin yirmi beş Galatasaray mı?
iki bin Galatasaray.
Ronaldo mu Messi mi?
Yorumsuz.
Galatasaray şampiyonluk organizasyonu hakkında düşüncen nedir?
Üzgünüm ama kötüydü.